Size ürkütücü bir durumu izah edeceğim. Muhakkak böyle bir duruma dikkat edin. Bu hayatta, dünya hayatında Allah'ın ve Allah Resulü'nün sevdiği insanlara kesinlikle laf etmeyin. Bakın, Siyonizmin hoparlörleri içimizde Allah'ın ve Allah Resulü'nün sevdiği insanlara karşı içimizde bir kin, nefret oluşturmakta. İstiyorlar ki onların saptığı gibi biz de sapalım. Şeytanın mantığı da buydu ya. Sen beni azaplandırdın, dergahından kovdun. O halde ben Adem'i yoldan çıkartacağım. Adem'in çocuklarını da yoldan çıkartacağım. Çünkü ben çıktıysam onlar da çıksın. O halde içimizdeki bu Siyonist hoparlörlere kulak asmamalıyız. Çünkü itham edeceğimiz o insanlar Allah'ın ve Allah Resulü'nün sevdiği kul olursa vay ki vay halimize. Bir ömür oruçla geçse, bir ömür itaatle geçse, bir ömür namazla geçse, bütün hayatımız İslam'ın istediği bir boyutta olsa bile biz o insanların yüzüne bakamayız. Düşün ki karşılaştık ve Allah Resulü'nün yanında karşılaştık, Allah'ın sevdiği bir kul ve aynı Allah'tan biz bağışlanma talep istiyoruz. Aynı Allah'tan bizi cennete koymasını istiyoruz. Sizce akla, mantığa uygun mu? Değil. İşte ürkütücü olan şey de bu. Bu dünya hayatında biz Allah'ın istediği bir kul olmak için çaba harcarken birkaç Siyonist hoparlöre kulağımızı veriyoruz. Ki ayette diyor ya, size bir fasık haber getirdiği zaman ona uymayın. Önce bir araştırın, sorun, sorgulayın. Ondan sonra hareket edin. Olur da o haber size hak olan ya da başka bir kavme karşı kine, nefrete yönlendirir. İşte günümüzde de bu geçerli. Bakıyoruz ki Filistin için mücadele edenler, bu uğurda şehit olanlar çevremizdeki o Siyonist hoparlörler yüzünden başka başka ithamlara maruz kalıyor. Bizler de buna alet oluyoruz. İşte o namaz, o oruç, bakın bir hafta sonra Ramazan ayı olacaktır. Bu tuttuğumuz oruç bile o vebalin altından kalkamaz. O yüzden dikkat edin. Onların o planlarına, o projelerine, o ithamlarına uymayın. Çünkü öbür alemde, ahirette hiçbir zaman onların yüzüne bakamayız. Allah Resulü'nün yüzüne bakamayız. Allah'ın yüzüne bakamayız.